Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün kuzenim, kardeşim var yanında.
Ana.
<laughs> Burada buz tuzağımız var arkadaşlar. Kaybeden benle yapacak. iki tur, üç tur, beş, dört tur olacak arkadaşlar. İşte beni yenen final, finale kal, beni yenen finale kalacak. Semih'le kaybeden ondan sonra ben yapacak. Arkadaşlar şimdi biz videomuza geçelim. Şöyle koyayım. Asa, Semih.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Abone ve like atsın he. Unut, söylemeyi
Evet bana da olun bak.
Evet, görev atmayı unutmayın.
unutuyorum.
Evet şunu da yapmayı unutmayın. Görüntülü kafayı da aramayı unutmayın.
Asaf neredesin?
Görüntülü, görüntülü
Asaf.
Like dağıtın, abone dağıtın,
kafayı
Burada oğlum.
görev dağıtın.
görüntülü kafaya da abone olmayı unutmayın.
Bu videoya otuz bin like gelirse bunun part ikisi gelecek. Erdem'le gelecek arkadaşlar. Semih olursa Semih'le de gelecek. Şu an ikisine veriyorum.
Semih olmaz galiba.
Asaf'a da veriyorum. Şu an ben bıraktım.
Ve ben, ben.
Hayır, oradan kırma.
Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Dur bence ittir ittir. Vur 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 vur.
Uuu.
Arkadaşlar Asaf çok tehlikeli bir şey yaptı. Çok tehlikeli.
Hadi hadi.
Vurma öyle, vurma öyle, vurma.
Kır. Asaf vur.
Elleme ona.
Bu, bunu var ben Asaf için yaptım.
Ver bende.
Tamam.
Semih çok tehlikeli, çok çok tehlikeli.
Hayır. Çok tehlikeli bir şey yaptım ben.
Bitti arkadaşlar. Asaf kaybetti.
Video bitti. Yes, yes, yes.
Ne alaka, video bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi. Ben ne var?
Hayır.
Çok kısa sürdü. Asaf yanlışlıkla yanlış yanlış vurdu.
Evet arkadaşlar.
Senle ben yapacağız. Daha ver.
Arkadaşlar dişlerim de tavşan dişi gibi, baksanıza.
Senle biz yapacağız. <laughs> Ver şunları.
As Asaf orada ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet. Hiçbir şey yapmıyorlar.
İyi.
Yeah. Yeah. Hadi başlayalım.
Hadi bro başlayalım.
Samet. E, Samet.
Sen başla.
En sona kalsın.
Semih.
Arkadaşlar en sona kalınca bir şey biliyorum.
Semih.
Çok tehlikeli yapıyorum.
Arkadaşlar beni bas.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar neden abone olup oynamayı unutmasın.
Manyak. Bomboş, bomboş.
Şimdi çıkıyorum. Tabii çıktırın.
Niye ona vuruyorsun?
Oha, düşürdü. Düşürdü arkadaşlar, düşürdü.
Hayır.
Asaf'la geriden Asaf'la yapacağım. Finale sen kaldın.
Oo, Maradu.
Kazanan kazanan Semih'li yapıyor arkadaşlar. Hadi şunları dizelim, hızlıca dizelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu benim götüme vuruyor.
Asaf. Asaf hadi gel ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu beş yüz T L satıyoruz. Şaka şaka arkadaşlar. Oğlum bu it kaç T L?
iki yüz T L.
Oo arkadaşlar bu iki yüz T L'ymiş. Bagajı açılmıyor. Burası açılıyor.
Bagajı açılıyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor, açılıyor.
Bura açılıyor. Hep.
Arka kapıları açılmıyor.
<laughs> Bir de bura açılmıyor.
Emin olsun ben.
Ta arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dün ne oldu biliyor musunuz? Heykel Parkı'nda e, ekmek almaya giderken birdenbire e, tam giderken ondan sonra bir patlama sesi geldi. Bir baktım arkada kaza olmuş. Tamponlar gitmiş.
Evet arkadaşlar.
Ama çok fenaydı arkadaşlar. Pum.
Arkadaşlar çok vardı, bomba gibiydi. Arkadaşlar burayı bile bom.
Tek ben vardım.
Arkadaşlar arkadaşlar
Sakın e, o, bak bence tehlikeli yerlerde gezmeyin. Dikkatli geçin. Karşıdan karşı.
Evet arkadaşlar bana da bir kere oldu.
arkadaşlar abone ve like atmazsanız bunu kafanıza yersiniz.
Asaf gel.
Ninem.
Rafadan Tayfa'nın yeni e, sinemasına gittiniz mi arkadaşlar?
Azap biraz.
Gidenler yorumları yazsın. Çok güzeldi.
Ama bence de kötü.
Bence de arkadaşlar.
Sen yapamıyorsun.
Animatör kötü. Animatör izledim ben. A
Animatörü herkes izledi.
Animatör de güzeldi.
Animatör benim.
Hayır, motor çok güzeldi. Ben
Ama ben onu hep izliyordum. Bizim te- televizyondan bile izliyordum.
ben onu bizim televizyondan izliyordum. Ben sinemaya
Mesela ver.
<laughs>
gitmiyorum.
Ama çok güzeldi.
Hepsi.
Ama o ayrı çok çalıştı onun için.
Ama Ari,
Kötü adamlar onu çalmasaydı bir şey ol olmayacak.
Ari, Ari çok battalıyor, osuruyor sonra.
Kim nerede?
<laughs>
Asaf'la biz oynuyoruz. Çık, Asaf'la biz oynuyoruz.
Ha.
Asaf'a ver, Asaf'a ver. Bekle. Ben başlayayım.
Ben ben.
Arkadaşlar hakemim bende.
Atım.
O kadar da yaklaşma Semih.
Enayi.
Arkadaşlar.
Finale kalan yapıyor he. Finale kalan.
Evet. Arkadaş, a, ellemek yasak.
Elleme.
Asaf çok tehlikeli yerden.
Aa, düştü düştü.
Hayır.
Yanlışlıkla.
Aa, hayır, olamaz arkadaşlar.
Elleme, elleme. Elleme yo, elleme.
Atem böyle mi konuşuyor? Değil.
Tövbe bismillah.
Atem ne?
Bismillah ne alaka?
Atem'in ismini şey koyak.
Ya Asaf! Sen oynamayı bilmiyorsun ya.
My name.
Baştan başlıyoruz.
Semih getir o parçaları da.
Ya hadi altı dakika geç, on beş dakika. Ya Yiğit hızlı ol.
Hızlı yapıyorum işte.
Lan on beş dakika mı?
Eşek yüzünden arkadaşlar. Eşek ya eşek.
Eşek sıpası. Hadi ben de yukarıya çıkıyorum bana ne?
Çıkma çıkma çıkma.
Sen daha kime artistlik yaptığını bilmiyorsun.
Pardon Hakem Bey.
Mermi yok. Vallahi nane yemedim.
<laughs> Ne oldu, ben seni şimdi devirsem? Hakemi dövmeyin. Arkadaşlar abone olmayanları sıkacağız biz buradan.
Hadi mermiler nerede lan?
Evet. Oturanlara da.
Hadi nerede nerede ver. Hadi hadi Asaf ben vuruyorum.
O on beş dakikada açıyorum. Vuruyorum.
Hayır on beş dakika değil on altı dakika.
Onu vurdun mu?
Vurdum.
Vurdun mu?
Evet.
Şimdi dönüş. En doğru bende de var.
Bırak ya.
<laughs>
Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Hadi Asaf hadi Asaf. Kaybettim Semih gel. Semih gel kaybettim.
Dur bekle. Ya siz de oynayın ya.
Eğlendin.
Semih ben öldüm, sıra sende. Sen finaldesin ya. Sen finaldesin. Asaf'la ben oynuyorum. Asaf'la oynayacaksın.
E ben de kafalarına bu çekişle vuracağım.
Zombiler gelince arkadaşlar bir vuracağız, geberecekler.
Ee, kaç tane var?
Zombi videosu da çekerse yüz bin abone gelmesi gerekiyor değil mi?
Evet, zombi videosu da çekeceğiz. Ama ama baş ama başka bir gün arkadaşlar.
Ama Semih yanımızda olması gerekiyor. Ne?
Bugün bu videoyu çok zor zamanda yaptık. Var daha zamanım çok var, çok var.
Evet arkadaşlar, çok zor çekiyoruz videoları. Emek harcıyoruz sizin için.
Emek için para harcıyoruz bir de.
Evet arkadaşlar.
Bunu para harcadık. Öyle çoktu ki.
Ya
Öyle çok yaramazlık olanlara abone olup
Asaf gel şimdi. Asaf Semih'le siz oynuyorsunuz. Şöyle bir geçeyim, abone ve like
gerçekten.
Allah.
atsın.
Elevi.
Abone ve like atmayı unutmayın. Söylemeyi unutuyordum.
Yoksa bu silahla vururum.
Sen vur.
Aa, vururum.
Hadi hadi başlıyoruz Asaf hadi.
Yorumlarınıza da kalp atacağım hadi.
Hadi sen vuracaksın.
Gel biraz. Gel biraz buraya doğru.
Sen vuracaksın.
Heh. Gel gel.
Nasıl be?
Vur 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 vur.
Çok tehlikeli.
Elleme ona. Elleme. Elleyenin kafasına sıkarım. Asaf şunlara vur. Ye diye sevinme oğlum. Elleme. Mal onu en sona bıraksaydın.
Sen niye bitirdin?
En sona bıraksaydın.
Gitti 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 gitti. Kazanan Semih.
Yeah!
Yeni Semih aldı. Yeni Semih aldı. Hadi ödülümüzü verelim.
Silah mı?
Evet.
Abi yanlış yere koymuşsun.
Abone ve like atmayanları dövi- öldürecekmiş.
Atı yanlış yer, atı yanlış yere
Hadi
Hadi
koymuşsun.
görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın, tamam mı? Çünkü sizi çok seviyoruz. Emeklerimiz boşuna gitmesin. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.